Hoş geldin abi. Oğuzhan ben. Şimdi bu konuya ilk yorumlarda bir arkadaş sormuştu. Önemli de bir konu. Bunu ben not almıştım. Bu konuda video çekecektim. İşte dershane, ders planı, uyku konusunda. Ama şu konuda muhtemelen hata yapacaktım. O yorumu yazan arkadaş iyi olmuş yazmış. Biraz daha geç çekecektim ama şunu fark ettim. Yani bir kaynak önerisi videosundan daha önemli bu. Ve daha erken çözülmesi gereken bir sorun. O yüzden erken çekmem lazım bu videoyu. Yani bunu bir temele oturtmamız lazım. O yüzden bu konuya girdim. Video biraz uzun olabilir. Şimdiden uyarayım. Bir de abone olursan, like atarsan mutlu olurum. Özel ders almak istersen İstanbul'daysan yüz yüze online ya da herhangi bir yerdeysen online. Koçluk da istersen aşağıdaki Gmail hesabından bana ulaşabilirsin. Şimdi konuya girelim. İlk dershaneyle başlıyorum. Şimdi bak. İşte ben 2000 gibi bir derece yaptım. 500'e giren, 200'e giren bazı arkadaşlar dinledim. Benden çok daha iyi yapan arkadaşlar dinledim. Şöyle diyorlar işte dershane gerek yok, dershane gerek yok, dershane gerek yok. Tamam. Dershane olmadan da oluyor mu? Oluyor. Dershane olmadan da oluyor. Doğru. Ama konuya yanlış yerden giriyoruz. Bak şimdi. Önemli olan şu. Bu dershane senin için yararlı mı? Yani ben dershaneye gittiğim zaman motive oluyorum. Diğer test çözen insanları görüyorum. Orada denemelere gidiyorum. O ortam beni motive ediyor, gaza getiriyor. Ben dershaneden çok verim alıyorum. Dershane benim için çok yararlı. O zaman sen dershaneye git. Sen dershaneyle yap. Dershaneyle oluyor orada. Tamam? Sen dershaneye git. Ama ben bir yandan da dershanede soru çözümü olarak çalışıyorum. Oradaki ortamı biliyorum. Şu da var. Ayrı bir konu. Şu da var. Bu dershaneye sadece ya gidilmesi gerekir. Hani herkes 12. sınıfta artık dershaneye gidiyor. Hani dershane lazım. Hani sanki zamanı gelince alınması gereken bir vitamin gibi. Hani doktor verdi sanki. Hani alınması gereken bir şey gibi. Herkes gidiyor. 12. sınıf ben de gideyim. Hani değil mi? Dershane lazım. Hani böyle hani neden lazım olduğunu da tam bilmiyorsun ama lazım. Anne baba dedi, birileri dedi. Hani gitmek lazım. Böyle düşünüyorsan olayı biraz daha fazla düşün. Biraz daha detaya in. Acaba senin için gerçekten yararlı mı yoksa sadece gidilmesi lazım geldi de gidiyor muyum? Yani bunu düşünmen lazım. Bazıları da böyle gidiyor. Yani mesela kendim için söyleyeyim. Benim için bir zaman kaybıydı dershane. Okulda zaten dinliyorum dersi. Okuldan çıkıyorum, bir de üstüne dershaneye gittim. Oldu, eve geldim, yıkandım falan. Benim kendim ders çalışmaya vaktim yok. Eğer ki böyle bakıyorsun olaya ve senin için yararlı değilse dershaneye gitme. Yani senin ne düşündüğünle alakalı bir konu bu. Bir de şöyle bir durum var. Bunu biraz gergin bir biçimde söyleyeceğim ama bak. Atacak tek kurşunun var. Gideceksin, tamam mı? Haziran'da 2 tane kurşun atacaksın. Bu kurşunu da yerine atman lazım, tamam mı? Bu süreç içerisinde bak, o üzüldü, bu kırıldı, o yamuldu, o ağladı, işte o dedi, bu dedi, anne dedi, baba dedi. O kitabı ben almıştım, şimdi tasarruf edelim, o kitabı çözelim, 150 lira vermiştim. Kalitesizmiş ama en azından bitirelim. Bak, böyle bir bakış açısı yok. Üzülmesi gereken insanlar üzülebilir. Doğru bir biçimde tepki alması gereken insanlar da tepki alabilir.
Tasarruftu, zarttı, zurttu, o kırılmasın, o üzülmesin, ona gidelim, o lazımdı. Bak böyle bir yere varılmaz. Senin için genel manada bunu söylüyorum. Senin için ne yararlıysa onu yapacaksın. Burada senin düşüncen, senin fikrin, senin ne hissettiğin önemli. Tamam? Dershane senin için yararlı değil mi? İnsanlar dershaneye mi git diyor. Gideceksin abi o insanlara. Ben dershaneye gitmek istemiyorum. Ben dershanesiz başaracağım diyeceksin. Nazik bir üslupla deneyeceksin, olmadı mı o zaman kaba bir üslupla deneyeceksin. Bak. Atacak 2 adet kurşunun var. O kurşunu adam gibi atman lazım. Senin için ne yararlıysa o. Ben Paraf Yayınları'nın kitabını aldım. İşte çok pahalıydı. Çözmeye başladım. Beğenemedim. İşte ama çözelim, aldık. Çözme. At gitsin çöpe. O 150 lira boşa gitsin. Ama senin o senen boşa gitmesin. Senin için ne yararlıysa onu yapacaksın. Bu da en kritik konulardan birisi dershane konusu. Mesela ben özel ders veriyorum. Eğer senin için yararlı olduğunu, gerekli olduğunu düşünüyorsan al. Ama bak şunu söylüyorum. Almadan da oluyor mu? Oluyor. Dershaneye gitmeden de oluyor mu? Oluyor. Bunlarsız da oluyor. Ne gerekiyorsa. Senin ne düşündüğün önemli bu konu hakkında. Ne gerekiyorsa onu yapacaksın. Tamam? Olaya genel olarak böyle bak. Tamam? Bu konuda çok dikkatli ol lütfen. Bu kafayı oturtman lazım yani. Şimdi bu dershane konusunda bir de ders planı konusuna geliyorum. Öncelikle uyku konusuna geleceğim. Bu en kızdığım konulardan birisi. Eğer ki bu nasıl oluyor bilmiyorum ama açığa alındığında hiç mi gidilmiyor okula? Yani tam bu detayları bilmiyorum veya işte okula gidiyorsun, okul daha geç bir vakitte başlıyor veya okula yakınsın. Hani senin vaktin var diyelim ki sabah senin hani 6'da kalkma gibi bir zorunluluğun yok. Tamam, benim vardı. Benim okul 1,5 saat uzaklıkta, 6.30'da servis alıyordu falan. Hani mecbur kalkıyordum 6'da. Hani ben 5'te kalkmak zorunda mıyım? Hani 5'te kalktım. Hani vakit yok mu? Hani böyle 5'te kalkmam lazım, 4'te kalkmam lazım, 3 saat uyumam lazım, 2 saat uyumam lazım. Böyle bir zorunluluğun yok. Eğer ki vakit konusunda esneksen, bu çok zor biliyorum ama en azından ileride bir dönemde böyle bir duruma gelebilirsin. Ben son 2 ay mesela okula gitmedim. Esnektim. Sabah 9'da kalkıyordum. 9'da kalkıyordum. Bazen 10'da kalkıyordum. Vakit var. Vakit var. Geç kalkarsan geç yatarsın. Bir de bu biyolojik ritimle alakalı bir olay. Ben bunu kendim bir akıllı saat kullanarak denedim birilerinin yanında. Tamam mı? Bak denedim. Boş konuşmam ben. Bazıları bu derin uykuya sabaha yakın vakitlerde dalıyor. Bazıları gecenin erken vakitlerinde dalıyor. Gecenin erken vakitinde dalan adam, bak böyle insanlar var. Gece ne kadar geç yatarsa yatsın adam 8'de kalkıyor. Hiç benim tipim değil yani. Bazıları sabahın geç saatlerinde bu uykuya dalıyor. Dolayısıyla gece ne kadar erken yatarsa yatsın geç kalkan insanlar var. Bunlardan birisi de benim. Böyle bir durum var. Tamam mı? Uyku durumu. Bu kişiden kişiye değişen bir olay. 9'da kalktın, öldüm, bittim, tükendim. İşte rakipler 4'te kalktı. 9'da kalksan da çalışacak vaktin var. Sen 9'da kalkarsın ama daha geç yatarsın. Bu kadar basit. Burada sadece bir düzeni tutturmak önemli. Bir gün 9'da kalkayım, bir gün 12'de kalkayım. Öyle yorgundum, böyle yorgundum, öyle bilmem neydi. Bir düzen tutturmak önemli. Senin için 9'da kalkmak ve 1'de yatmak gibi bir düzen varsa hiçbir zararı yok. Buna devam et. Tamam, ama şöyle bir olay var. Şu konuda haklısın. Şimdi ben okula gidiyorum diyorsun. Okula gitmek için erken kalkıyorum. Okuldan sonra bir de üstüne dershaneye gidiyorsan dershaneye gidiyorum. Evet, senin aralarda gerçek olanı söylüyorum. Ders çalışmaya vakit ayırman gerekiyor. Dolayısıyla sen erken kalkmak zorundasın.
Erken kalktığın zaman belki okula gidene kadar o arada paragraf çözerek vaktini değerlendirebilirsin. Okul teneffüslerinin bazılarında, özellikle öğle teneffüsünde belki bir TYT matematik denemesi ileride ya da şu andan bir problem çözerek vaktini değerlendirebilirsin. Okul ile dershane arasındaki vakiti değerlendir. Kendin bir miktar belki günün tekrarını yaparsın. Dershanede etütler vardır. Soru çözüm vakitlerini verimli değerlendir. Anlamadığın soruları ya okulda ya dershanede hocalarına sor. Yani aralarda kendine vakit yaratmak zorundasın. Erken kalkmak zorundaysan da erken kalkacaksın. Artık vücudu bir miktar zorlayacaksın. Ona uygun bir düzen tutturmak zorundasın. Tamam mı? Hani çoğu insan da böyle. Buna yapacak bir şey yok. Yani ben 6.30'da servise biniyordum. 1,5 saatte 8'de okula varıyorduk. Arada ben tarih, coğrafya gibi sosyal dersleri okuyordum. Hani kışın fener tutarak okuyordum. Yazın en azından ışık vardı. Hani bazı şeyleri yapmaya mecbursun. Tamam? Ama en azından son dönemlerde daha esnek olabilirsin. Yani 6'da kalkayım, 6'da kalkıyorum, ölü gibi hissediyorum. DYT denemesi çözüyorum, 30 net eksik yapıyorum. O zaman TYT denemesini daha sonra çöz. Tamam? Ne zaman saatli çözmeni önereceğim sana? Sınava yakın vakitlerde saatli çözmeni önereceğim. Neden? Orada 10 çeyrekte o TYT denemesini çözeceksin. Hatta o gün kaçta kalkacaksan? 7.30'da mı kalkıyor çoğu insan? Ben 7'de kalkmıştım. 7'de kalkıp 8'de mi kahvaltı edeceksin? 8'de kahvaltı edip 10 çeyrekte o denemeyi çözeceksin. O ayrı. Hatta vaktin varsa hep 10 çeyrekte çöz. Neden sabah 6'da kalkıp karga bokunu yemeden TYT denemesi çözüyoruz? Buna anlam veremiyorum. Mecbursan, vakit yoksa okuldur, zarttır, zurttur, tamam o ayrı. Ama vaktin varsa git onu çeyrek geçe çöz abi bütün sene. Yani bu tabuları yık. 3 saat uyuyayım, 3 saat uyuyayım, 4 saat uyuyayım. Vücudunu fazla yıpratma. 12 saat uyu demiyorum ama 8 saat gerekli bir uykudur. 7 saat gerekli bir uykudur. Bunu uyu. Sonra ölü gibi oluyor insan. Belli bir dönemden sonra bak yaşadığım şeyleri hep anlatıyorum. Bu süreç benim için tamamıyla iyi geçmedi. Hani sonradan ölü gibi oluyorsun. Okuduğunu anlamıyorsun, denemelerden kötü yapıyorsun, mahvoluyorsun. Gün geliyor 12 saat uyuyasın geliyor. Dolayısıyla vücudunun kaldırabileceği bir düzen, bir süreklilik tutturman önemli burada. Tamam? Burada hani bazı mecburiyetler var. Onlara uygun bu gereksiz tabuları da yıkarak kendine ait bir sistem oluşturman lazım. Ders planı mevzusuyla alakalı şunu da söyleyeceğim. İşte bir ders planı tabii ki yap. Hani sabah şunu yapılması lazım, öğlen vaktinde şunu yapılması lazım. Bir ders planı yap. Şuraya gel. Kusura bakmayın bir sorun oldu. Son model iPhone 5S'te video çektiğimden dolayı. Şuraya koyacağım ders planı videosunda da bahsettim. Nasıl ders planı yapıldığından dolayı bir plan yapmak lazım. En azından şimdilik onu söyleyeyim. Bak sonuç olarak belki en önemlisi şunu söylemem lazım. Biraz dikeliyorum. Bu önemli bir konu. Şimdi tavsiyem bir adet platform kullanmam. Bak okul bir platformdur. Dershane bir platformdur. YouTube bir platform. Tabii bunlardan iyi verim alabileceğini düşünerek söylüyorum. İşte okuldayım, ders, hocalar girmiyor, dersi anlamıyorum. O zaman o platform değildir. O zaman dershane platformunu tercih edersin. Biraz kapalı konuştum biliyorum ama şunu kastediyorum. Şunu hata yapıyoruz. Dinle babam dinle, yatarken dinle, otururken dinle, oradan dinle, buradan dinle, şuradan dinle. Çok iyi anladım, müthiş anladım, her şey çok iyi. Soruya geldin, sıçtın.
Bak, dinle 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 dinle, bununla bir yere varılmıyor. Kendimizi uyutmayalım. Tamam? Senin dersi uygulaman gerekiyor. Bir matematik hocamla da, çok iyi bir matematik hocamla da bu konuyu konuşmuştum. Yani bak, okula gideyim, dershaneye gideyim, oradan çıkayım, saat 10 oldu işte, yani kendin ders çalışacak, kendin ne kadar dinlersen dinle. Aynı zamanda okuyacak, bir kaynaktan okuyacak, onu soru üzerinde uygulayacak bayağı bir vakite ihtiyacın var. Hatta dinlediğinden daha çok bir vakite ihtiyacın var. Kendin okuyarak, kendin uygulayarak. Uygulamadan, okumadan sistem böyle bir yere varamıyorsun. Dolayısıyla aman dikkat, dershanesi, okulu, zartı, zurtu, şunu düşün. Ben kendim ders çalışıyor muyum? Ben kendimi dinleyecek, kendim okuyacak, kendim uygulayacak bir vaktim var mı? İşte dediğim gibi sabah belki bir vakit, işte öğle teneffüsünde bir vakit, dershaneyle okul arasında bir vakit, eve geldin eve çok yorgunsun anlıyorum seni. O arada bir vakit. Kendin çalışacak bir vaktin var mı? Çünkü emin ol en önemlisi bu. Öpüyorum yanaklarından. Görüşmek üzere.